Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Zooba oynuyoruz, yani Suba. Efe. Efe yanımda. Efe.
Hı.
Konuş. Konuşmuyor gördüğünüz gibi.
Ya konuşuyoruz ya. Şey diyeceğim. Şu altta takım yazıyor ya, onu değiştirsene.
Evet, onu değiştireceğim.
Büyük takımlar yap onu.
Hadi.
Yaptın mı?
Evet. Hadi.
Hadi be. Dur, ben direkt olacak hadi. Bak bana bir çıktı.
Evet, hadi hadi. Evet arkadaşlar, Zooba'ya yeni güncelleme geldi. Hazır ver.
Yalnız bir şey söylemek isterim.
Söyle.
Ertuğrul, hani mektuplara girdin ya, oradan kostüm kime çıktı?
Sana.
Onu alsana.
Dur, nasıl alınıyor ki? Girdim şu anda.
Mektuba basacaksın. Sonra da orada en yukarıya basacaksın.
Gelen kutusunu ama.
Bakayım dur. Haberlerde. Hani Winston 4. Ulucu kötü yazıyor ya.
Ha, dur bekle dur, daha gelen kutusu yükleniyor. Sonra yaparım. Ne dur dur. Geliyor.
Ne çıktı?
Dur dur ya. Haberlerde daha yükleniyor diyor. Ha, heh. En yükle. Tamam bastım.
Sonra çık. Mağazaya gir. Böyle sağa doğru kaydır.
Tamam. Dur, mağaza yüklenir tabi. Bu internet beni deli edecek bu Zooba'da.
Ne?
Bu Zooba'da bu internet beni deli edecek ya.
Demek ki internet sende biraz değişik.
Lan internet yanımda lan, nasıl değişik?
Oo, internet.
Yemin ediyorum yanımda ya.
Hadi artık internet.
Aldın mı?
Lan internet çekmiyor ki alayım.
Nasıl oluyor?
Dur bir maça girek sonra belki internet çeker.
Kayıt gitti o zaman.
Ya bu internet benim gıcığıma mı yapıyor? Delireceğim. Ya ama ben de kostüm almayayım. Efe?
Açıldı mı bir zahmet?
Açılmadı.
Bir daha dene.
Açılmıyor ki.
Ben hazırım. Kayıt devam ediyor mu?
Herhalde evet. Yani evet.
Sen bir kere benim karakterleri göstersene.
Evet arkadaşlar, Efe'nin karakterleri göstereceğiz. Aynı karakterler. Böyle görüyorsunuz. Sana bu 924 kupa mı?
Ney?
Buçuk.
Uç. Kuş. Anlamadım ki.
Bucuk. Bucuk. Şey var ya boğa.
He evet. 624 aynen.
Neyse hadi artık başlayalım. Bu Grinch değil mi?
Azıcık bir izleyicilere seslen ya.
İşte sesleniyor zaten. Evet hadi Efe, özel güvenliğin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, özel güvenliğin yanına gideceğiz ama aslan geliyor, gidemeyeceğiz.
Aslandan öldü.
Şuraya gidelim.
Ne? Ne kuş kapanıyor yanına gitti. Onlar 12 Bu nerede geldi buraya?
Anam! Görmemişim.
Sen gördün mü bunu?
Gördüm.
Geldiğini buraya.
Hı hı.
Hayır, haritadan.
Evet.
Ve öldüreceğim onu. Kim öldürdü?
Abi şu can küpünü bana verin. Yalvarıyorum, bana verin.
Öldürdü onları.
Abi! Can küpünü basmam lazım. Gebereceğim Efe.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Gel buraya. Öldün mü? Evet öldüm. Ben de öleceğim. Kaçacağım.
Beni bırak. Git. Şaka yapıyorum, gitme.
Ay Efe, gitmek zorundayım.
Sen de öldün. 8 eksi yedim.
Aa, öldüm. Ya abi, her video başlamak zorunda mı? Bu video birazcık sıkıcı olabilir arkadaşlar. Özür diliyoruz. Hadi.
Mağazaya girildi mi?
Dur deneyeyim. Heh, girildi. Bedava. Oo. Heh.
Kostüm böyle renkli şapka.
Ama paralı lan.
Yo, iyice kaydır.
Tamam. Arkadaşlar durun, benim bir işim var. Arkadaşlar işimi hallettim. Şimdi kostümü açıyoruz. Ne çıkıyor? Aa! Lise son Duke.
Ne?
Lise son Duke. Dur giyince görürsün.
Bakıyorum senin karakterlerine. Giydin mi?
Dur Efe. Giyeceğim. Nerede Duke?
Hı. Tamam. Tamam.
Ne güzel lan.
Ne? Bunun özel gücü var ha.
Hı? Vay be. Hadi o zaman hazır verdim ben.
Öyle bakalım.
Hadi.
Bence Nick daha güzel ya bak.
Tamam, sen onunla oyna, ben de bununla.
Yok yok.
Grinch.
Hadi gidelim.
Aha, burası güvenlik kaynıyor.
Ha?
Burası güvenlik kaynıyor.
Yok sen
3 işte 3. Ne güzel.
Ben şunun okulun yanına geldim. Allah Allah.
Çok güzel lan. Oo, hepsini alın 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 alın. Al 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 al. Bunun özelliği ne şimdi?
Vurma.
Bunun özelliği ne?
He, sen daha 12. seviyenin kilidini açmadın ki.
He, açınca mı geliyor?
Evet. Sen onu
Bu zaten son seviye, ben şey son seviye derken ben bunu açarım ya.
Lan niye?
Ha! Efe ki ya, Efe ki öldü ya Efe ya. Çok ya.
3 kille nasıl olabilir? Bak ne yapıyorum kalkan. Niye yaptın? Ben gidiyorum. Ha. Tamam. Kontrol güvenlik, tamam tamam. Ölüyorum yardım.
Oyun kasıyor.
Yardım yardım.
Oyun kasıyor.
Orada öyle durursan öldürürler seni.
Oyun kasıyor oyun. Ya abi oyun kasıyor.
Öldüm.
Ben böyle iş oynamam abi.
Ay, yapma ha. Gelirim oraya.
Ben kaçıyorum varid olarak.
Vallahi sen kaçtın gittin ha.
Anam. Allah vallahi öleceğim. Timsah peşimde.
Sen hala canlı mısın?
Evet. Git lütfen.
O sen misin o timsahı kovaladı?
Ah ya. Öldüm.
Beni de öldür. Beni de öldür. Gitme.
Ya Efe. Efe can ver.
Veriyoruz ya daha ne? Öleceğiz. <laughs>
Eksi kaç yedim bari?
Artı 7.
Artı kaç aldın?
6.
6. He. Evet arkadaşlar, 6 almış. 11.
Sen.
Evet.
En iyi yırtıcı oldum, daha ne?
<coughs> Yalnız karakterin 4 500 kupa.
Benim karakterime 500 puan benimki.
Evet arkadaşlar, 2 dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Efe, bir şey söyleyeceğim var mı?
Bay bay arkadaşlar.
Evet. Bay bay.